Mutlusun.
Hep mutluyuz.
Ben buradayım diye ama. Normalde böyle değilsin sen.
Emir, bütün her şeyi kendine bağlama.
Beni görünce çok mutlu oluyorsun Fatih. Neyse, sıkıntı yok.
Tamam, güzel kardeşimizsin. Ama çok özel değilsin.
Eyvallah. Özelim. <laughs> Bütün kamyonların, kamyonetlerin ihtiyacı olan bir şey. Geri görüş kamerası. Şu işçiliğe bir bakar mısın ya? Böyle değil mi? Böyle komple.
Evet, komple değiş. Boydan boya bu şekilde.
Eskisi de burada. Yapıyorsun be reisim bu sporu.
İşimiz bu.
Ne yaptık bu arabaya?
Ekran talebi oldu bizden. dört gigabayt RAM, altmış dört gigabayt dahili hafızalı insel ekran. Bu Q L E D değil.
İnsel ekran.
İnsel ekran. T yüz otuz üç işlemcili, direksiyon kumandası falan her şeyi aktif şekilde çalışıyor. Geri görüş kameramız, CarPlay, Android Auto kablosuz, internet paylaşımı yapıp YouTube videolarını izleyebiliyor. Araca birebir uyumlu, birebir orijinal şekilde bir şekilde montajını yaptık, bitirdik.
İşçilik budur ya. Bak, zaten diğer parçası burada. Bu da burada. Yapıyorsun bu sporu be.
Kimse görmeden hallettik.
Herkes bir gün.
Herkes bir gün Silver Sound tadacak.
Görüşürüz.
Kimse görmeden.